Serdar Tuncer Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Sizlere kocaman bir alkış bekliyoruz inşallah. Artık Ramazan'ın sonuna geldik. Bu gece son sahur, son teravihdi. Yarın Arefe günü. İnşallah Cuma günde bayramdayız. Ramazan bayramımızı şimdiden tebrik ediyoruz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin inşallah. Ben tüm Kağıthane'ye özellikle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şu meydanı yılbaşında değil Ramazan ayında süslüyoruz ki burası İslam beldesi olduğunda hep beraber görmemiz lazım. Tekrar Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.